Hocam, Can hocam sizi kim üzdü bu kadar? Kim sinirlendirdi? Ben işten geldim, dinledim, yazıları okudum. Hocam giden gitsin, demek ki size ait değilmiş hocam bunlar. Evet, yani vefakar olmak öyle her yiğidin harcı değil hocam. Vefalı olmak çok farklı bir şey. Vefalı olmak sizin öğrettikleriniz karşısında evet eğilmektir. Evet, güzelliktir bunlar. Sizden gördüğümüz karşılıksız güzellik. Evet, sizin sadakanızdır bu bize öğrettikleriniz. Fakat bilmeyen bilmiyorsa buna sizin yapabileceğiniz bir şey yok. Evet, çok üzülmüşsünüz belli ki. Çok üzmüşler. Giden gitsin hocam. Onlar tıpış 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 geri dönecekler. Ama hangi şekilde dönerler onu bilmiyorum tabii ki. Yani nasıl bir şeyle dönerler, nasıl bir gafletle gittiler onu da bilmiyorum ama giden gitsin hocam. Boş ver, kalan sahalar sizindir hocam. Niçin canınızı bu kadar sıkıyorsunuz? Demek ki sevgileri gerçek değilmiş hocam. Öyle çok yazıp çizmeyle, çok ölürüm biterim demeyle olmuyormuş bu işler. Demek ki e, yani kalpten seven insanlar sizinleymiş hocam. Boş verin, kalsın, gitsinler. Siz niye canınızı sıkıyorsunuz? Acaba ben e, hiç bunlar görmüş mü ki sizin gibi karşılıksız böyle e, videolar çekip insanları arındıranı ben hiç görmedim. Gerçekten görmedim. Bunca yıldır hani e, Instagram'a bakarım, daha o kadar çok spiritüel danışman vardır. O kadar çok anlatan insanlar vardır, astrologlar vardır. Ben daha sizin gibi açık açık yani bilgisini paylaşan, öğreten hiç görmedim. Bak çok az demiyorum, hiç görmedim. İlk kez sizi gördüm. Ee, iyi, iyi ki de görmüşüm hocam. Ben hiç pişman değilim sizi gördüğümden. Aksine çok mutluyum. Hayatıma dokunuş yapan, sorsalar bana sana neyi ifade ediyor Mayer deseler, ben derim ki ne? Hayatıma dokunan, hayatımı çiçek bahçesine çeviren. Ee, ben sinir küpü gibi bir kadındım. Size geldiğimde çok böyle çok perişandım. Sizinle ilk konuştuğumda çok ağlayarak konuşuyordum. Ee, ben o günden bugünü dersem ki dört yıl bitti. Ben ilk hastalandığım süreçte sizinle tanıştım. Benim beşinci yılın içerisindeyim. Sizle tanışmam da beşinci yılın içerisinde.
Hocam yemin ediyorum, evet bak o süreçlerde ben çok iyiyim, doktora gidiyorum, doktor sonuçlarım çok harika ötesi çıkıyor. Her zaman da doktora kontrolüme gideceğimde hep size yazarım. Hocam benim kontrolüm var, üç gün sonra işte beş gün sonra bana dua edin, duanıza ihtiyacım var derim. Yani ne bileyim işte çocuğumun yurt dışı olayında bu keza yani sizden yardım istedim. Siz hiçbir şey söylemeden, hiçbir karşılık beklemeden duada gönderdiniz, duada ettiniz, gidecek, üzülme dediniz, canını sıkma dedin. Yani sizin konuşmanız, sizin gece yarısı bana attığınız bir tek o güzel mesaj bile beni o kadar mutlu ediyor ki ne. Yani o uykulu halimle kalkıp o mesajı ben tekrar tekrar okuyorum sevinçten. Yani hocam bana böyle yazmış diye. Hocam ben çok, mesela kendi adıma söyleyeyim, ben çok küçük şeylerden mutlu olan bir insanım. Ama artık ıı, tırnak içinde söylüyorum. Ben etrafımdaki bütün insanları önce Allah'ın sonra sizin sayenizde eledim. Çünkü gerçekleri görmeme eee, sebep oldunuz. Gerçekleri gösterdiniz. Kim çürük elma, kim sağlam elma, kim ardımdan konuşuyor, kim yüzüme gülüp arkamdan dalavere çeviriyor. Bunları gösterdiniz bana. Bunlar benim için bir zenginliktir hocam. Bunlar benim için çok güzel bir zenginliktir. Sağlığım benim için çok güzel zenginliktir. Ailemin içinde olmak çok güzel bir zenginliktir. Ben hiç işe elim attığım işim hiçbirisi olmuyordu. Ya işe girdim. Bak şimdi emeğimle çalışıyorum. Şükürler olsun diyorum hocam. Yani bunlar güzel şeyler. Evet, var olan şeyler her zaman söylenmeli. Var olana var diyebilmeliyiz. Evet, zorluklar insanoğlu için. Ama böyle çok küçük şeylerde de böyle sırtını dönüp gitmek, ne bileyim, bilmiyorum. Yani onların demek ki hayatınızdan e, gitmesi gerekiyormuş hocam. Yani belki kalsalardı çok daha farklı bir zarar verirlerdi. Kötülemek adına, konuşmak adına, yazmak adına. Onun için hiç üzülmeyin hocam. Var olanlar da size yeter diye düşünüyorum. Zaten bir sürü e, danışanınız var, bir sürü kitleniz var sizi seven. Onların sevgisine ihtiyacınız yok ki hocam. Ama onların size ihtiyacı var. Onların size ihtiyacı var. Çünkü biz bir sıkıntımız olduğunda hocam böyle mi dediğinde siz pat diye bize bir şey gönderiyorsunuz, yazıyorsunuz, ilgileniyorsunuz. Gerçekten evet, bunu görmeden böyle sırtlarını dönüp gidiyorlarsa, görmemezlikten geliyorlarsa yolları açık olsun hocam. Sizin de dediğiniz gibi cehennem berideyse ötesine gitsinler. Hiç canınızı sıkmayın. Biz varız hocam.
Biz varız. Biz istemiyor musun hocam? Biz varız yanında her zaman her daim de olacağız. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın hocam. Ben işe de gitsem, nereye gidersem gideyim hocam ben e, hep işten geldiğimde evet bazen yoruluyorum, erken uyuyorum ama e, tekrar tekrar videolarda varsa izliyorum, bakıyorum, yorum da yapıyorum. Hiç üzülmeyin hocam, boş verin giden gitsin.